Elma sirkesi elmaların fermentasyon sürecinden geçirilmesiyle elde edilen doğal bir sıvıdır. İçeriğinde asitler, vitaminler, mineraller ve antioksidanlar bulunur. Saç için kullanılmasının en büyük nedeni ise pH dengeleyici özelliğidir. Saç derimizin doğal pH seviyesi dört buçuk ile beş buçuk arasında değişir. Ancak kullandığımız şampuanlar, jeller, boyalar veya ısı işlemleri bu dengeyi bozar. İşte elma sirkesi saç derimizin dengesini yeniden kurmaya yardımcı olur. Elma sirkesi güçlü bir doğal temizleyicidir. Saç derisinde biriken yağ, kir ve kimyasal kalıntıları arındırır. Böylece saç kökleri daha rahat nefes alır ve saç daha sağlıklı uzar. Kepeğin en önemli nedenlerinden biri saç derisinde oluşan mantar ve pH dengesizliğidir. Elma sirkesi bu mantar oluşumunu engeller ve kaşıntıyı azaltır. Düzenli kullanımda kepek sorununun büyük ölçüde azaldığını görebilirsiniz. Elma sirkesi saç tellerinin üzerindeki pulları kapatarak ışığı daha da iyi yansıtmasını sağlar. Sonuç olarak saçınız daha parlak, canlı ve sağlıklı görünür. Özellikle kabaran, elektriklenen veya dolaşan saçlar için birebirdir. Elma sirkesi saç tellerini yumuşatır ve saçın kolay taranmasına yardımcı olur. Saç köklerinin tıkanması, yağlanma ve saç derisi probleminin dökülmeyi arttırır. Elma sirkesi ise saç derisini temizleyip dolaşımı hızlandırarak dökülmenin azalmasına destek olabilir. Temizlenen ve sağlıklı bir saç derisi saçın daha hızlı ve güçlü uzamasını destekler. Elma sirkesi bu noktada doğal bir yardımcıdır.